Herkese selam. Ne yapıyoruz? Anda bu kitaptan çözmeye devam ediyoruz. Paragrafta yardımcı düşünceyle alakalı soruları çıp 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 çekiyoruz. Hadi bakalım, zaman kaybetmeden bir bakalım neler var neler yok. Neler yok neler yok.
Paragrafı sevdiren hoca. Paragrafın ritmi burada. Paragrafı sevdiren hoca. Sıfır riskle ritmi yakala. Paragrafı sevdiren hoca.
Evet, soru köküm olumsuz. Ne yapıyordum? O zaman seçeneklere doğru bir uzuyordum değil mi? Aşağıdakilerin hangisi bu parçada söz edilen beslenme ve yaşam önerilerinden biri değildir? Beslenmede çeşitlilik arayacağım. Günlük kalori kaybı arayacağım. Sporda devamlılık arayacağım. Düzenli beslenmenin düzenlisi, faydalı olanı seçme. Fayda. Peki. Başlıyor muyuz? Hadi bakalım. Başlayalım o halde. Sağlıklı olmak için 40'tan fazla besine ihtiyacımız var. 40'tan fazla olduğuna göre bu ne demek? Bu çeşitlilik demek değil mi? Hop gitti. Bunların hepsine tek bir gıdadan sağlamamız mümkün değil. Tek tek öğünden bahsetmiyoruz. Fark yaratmak istiyorsak gıda tercihlerimiz dengeli olmalı. Tamam. Dengeli olmak ne demek? Düzenli beslenme olabilir mi? Olabilir mi? Peki bakalım. Hocam düzenden kasıt belli aralıklarla yemek içmek mi? Yoksa gıda tercihleri mi? Gıda tercihleri faydalı olanıdır aynı zamanda. Yağlar sağlığınız, vücudunuzun düzgün çalışması açısından önemlidir. Öte yandan aşırı yağ tüketimi vücut ağırlığımızı ve kalp damar sağlığımızı olumsuz etkiler. O yüzden ne yapacaksın? Doğru seçenekleri tercih edeceksin. Yani faydalı olanı seçme, yine düzenli beslenme. Bu ikisine birden gidiş olabilir burada. Sorun yok. Ama yine de tam oturmadı yapalım. Doymuş yağ yerine doymamış yağ yönelmek gerekir. Al artık ne yaptı? Kesinlikle faydalı olanı seçmiş oldu. Hepsinin ötesinde düzenli yeme alışkanlığı. Hop, bunu burada otomatik vermiş olduk. Düzenli spor. Hop, bunu burada vermiş olduk. Açıkta kalan seçeneğimiz kalori olmuş oldu. Cevabım Ceyhan. Bakın bazı seçenekler bu şekilde doğrudan bildirir. Düzenli yeme alışkanlığı gibi. Ama bunlar da olmasaydı, yani şu yeme alışkanlığı şu olmasaydı bile yukarıda bazen metinler bize bunu hissettirir. Bazen olduğu gibi, bazen benzer anlam, yakın anlam, bazen de sadece hissettirme yoluyla. Bu üçlüden herhangi biriyle karşılaşabiliriz. İlla bu olacak diye bir şey yok. Ben önce hissettirme yoluyla gittim ama doğrudan ifadeler olduğu için onları tekrar tekrar aynı merkeze götürdüm. Bile bile yaptım, tamam mı? Hadi bakalım. Efendim diyor ki bu parçadan yemeni ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Var mı yemeni ne demek bilen?
Ha? Sizin oralarda var mı hanımlar beyler? Bilen, gören, duyan farklı bir şey varsa, farklı bir özellik, onu da bir eklesin, biz de öğrenelim yorumlardan. Diyor ki farklı renkte derilerden yapılmaktadır. Tamam, farklı renk. Hem yazma hem de ayakkabı için kullanılmaktadır. Tamam, yazma ve ayakkabı. Ayak sağlığı için önemli bir giyecektir. Tamam. Vücuttaki elektriğin atılması, elektrik. Uzun yıllar kullanılma. Evet, bunları ben çektim. Başlayalım. Yemeni üstü kırmızı ya da siyah deriden, tabanı köseleden dikilen topuksuz, sağlıklı ve rahat olan bir ayakkabıdır. Rahat, ayak sağlığı için rahatlık mı? Abi bilmiyorum ama hissettirdi, dursun. Yemeni vücudumuzun diğer yörelerinde yazmaya verilen ad olmasına karşı yöremizde ayağa girilen bir çeşit ayakkabı olarak addır. Yani ne oldu? Yazma ve ayakkabı için kullanılmış oldu mu? Oldu değil mi? Bakın ne diyor? Üstü kırmızı ya da siyah deriden, farklı renklerde derilerden. Bir kere bunu da atlamadan, ileriye gitmeden burada bir bitireyim. Peki ayak sağlığı, elektrik ve uzun yıllar. Buraya devam edeceğim. Gaziantep'te Yemeniciliğe köşkercilik, Yemeni dikenlere köşker, Yemeni ustalarına da köşker ustası denilmektedir. Tamam. Köşker kelimesi Farsça köşker, keşker kelimesinden gelmiş olup ayakkabı yapan anlamına gelmektedir. Yemeni ilk defa Yemen'de Yemeni Ekber isminde bir kimse tarafından icat edilmiş ve onun adıyla tanınmıştır. Esas olarak gön ve yüz olmak üzere iki kısımdan oluşan Yemeni sıhhatli bir ayakkabı. Sıhhatli, o zaman hop bunu da buraya götürmüş olduk değil mi? Dışarıya vererek ayak kokusu yapmaz. Tamam, insan vücudundaki elektriği toprağa verir. Onu da buradan götürmüş olduk. Ama ne kadar kullanacağıma dair herhangi bir şey söyledi mi? Efendim hayır, belki aldığınızda ertesi gün yırtılıp ayağınızdan çıkıp gidebilir. Evet, gelelim 8'e. Yani 10. sorudan 8. bugünkü 3. sorumuz olmuş oluyor. Böyle diyen bir kişiden aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenemez? Şimdi hani o dün çizmiştik ya, bu bir adam, bu bir kişi, bu bir kadın da olabilir. Evet, ona bir şey vereceğiz. Ona bir atıfta bulunacağız. Ona göre de ilerleyeceğiz değil mi? Bakalım, bakalım ne diyoruz? Günümüzde sokakta oynayan çocuk sayısı azaldı. Sokakta oynayan çocuk sayısı, sayının azalması. Günümüz çocukları oyun oynamayı sevmiyor. Ulan öyle bir çocuk var mı ya? Sevmemek. Teknolojik gelişmeler geleneksel çocuk oyunlarını unutturdu. Teknoloji geleneksel çocuk oyunlarını unutturması. Çocukluğumuzda oynadığımız pek çok oyun tarihe karıştı. Teknoloji çağının çocuklar üzerinde olumsuz etkisi oldu. Bakalım. Ne sokak oyunları ne de sokakta koşturan çocuklar kaldı. Bap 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 bam.
Sokakta oynayan çocuk sayısı azaldı. Otomatik çıkar mı? Direkt çıkar. Hiç düşünmene gerek yok abi. Artık sadece projelere konu oluyorlar. İp atlamaca, topaç, yakar top, uzun eşek, körebe, ip çekme, seksek, saklambaç, misket, köşe kapmaca, yağ satarım, bal satarım, gölge kovalamaca, istop, çivi, çelik çokmak, birdir bir isimleri bile heyecan verici bu oyunlar artık ne diyor? Artık anılarda ve fotoğraflarda kaldı. Yani yok oldu abi. Yok oldu. Şimdi bu tamam. Teknoloji çocuğumuzun oynadığı pek çok oyun tarihe karıştı. Tarihe karıştı, yok oldu. Aynı yeri götürdük değil mi? İki tane seçeneğim gitmiş oldu. Şuradaki ifadeyle burayı götürdüm. Buradaki ifadeyle burayı götürmüş oldum. Sokakta oyun oynayan çocuk sayısı çok az. Ne diyor? Teknoloji çağının çocuklar üzerinde olumsuz etkisi oldu. Genel olarak metne baktığımda evet. İletişimsizlik ve teknoloji çağı olan çocukları tablet, PlayStation, akıllı telefonla oyunlar oynuyor. Bu mecralardan arkadaş ediniyorlar. Evet, bunu kimisi olumlu diyebilir ama metne total olarak baktığımızda olumsuz var mı? Var. Ne diyor? Teknolojik gelişmeler geleneksel çocuk oyunlarını unutturdu. Evet, PlayStation, akıllı telefon, tablet bunlar yukarı tarafın unutulduğunu söylemiş oluyor. Günümüzdeki çocuklar oyun oynamayı sevmiyor. Abi oyun oynamayı sevmediğini söylemiyor. Sadece oyunun şeklinin değiştiğini söylüyor. Maalesef ama böyle. Evet, geldik bir sonraki sorumuza. Bu parçadan hareketle Türk kahvesi ile ilgili hangisine varılamaz? Bakalım. Anadolu'da yayılması dünyadan daha sonra olmuştur. Önce dünyada yayılıyor, sonra Anadolu'da yayılıyor. Bunu anlayacağım. Peki Anadolu'da sonra oluyor. Dünya tarafından tanınan tescilli marka bir içecektir. Tescilli. Batı dünyasına giriş efsanevi. Bir kuşatma ardında farkında olmaksızın Osmanlı askerleri tarafından Avustralya'ya yayılmıştır. Farkında olmadan. İkram edilmesi, içilmesi kültürümüzde önemli. Kültürümüzde önemli. Bakalım efendim böyle mi, böyle mi? Değişik bir kalem almak istedim. Kahvenin kaç yıllık hatırı olduğu atasözlerimizde geçer. Bak, bir şey atasözümüzde geçiyorsa bizim için önemlidir değil mi? İkram edilmesi, içilmesi kültürümüzde önemlidir. Abicim bu gitti. Tamam mı? İlk metinden Edirne'yi götürdük. Ama son zamanlarda gerçek olan bir durum varsa o da dünyada yoğun ilgi gördükten sonra birkaç yıldır da İstanbul'da başlayıp Anadolu şehirlerimize yayılan. Bak, dünyada yoğun ilgi gördükten sonra İstanbul'da başlayıp Anadolu şehirlerimize yayılan 3. dalga kahve akımı mekanları sosyal ve alınmış. Gündelik hayatımızda oldukça hatırı oldu. Anadolu'da yayılması dünyadan daha sonra oldu. Bak, doğru mu? Doğru gözüküyor.
Doğru gözüküyor ama kocaman bir şerh koymak istiyorum. Nedir o? Bak burada ne diyor hocam? Dikkat buyurun hocam. Çok kıymetli bir soru. Bakın dikkat buyurun. Diyor ki son zamanlarda gerçek olan bir durum varsa o da dünyada yoğun ilgi gördükten sonra birkaç yıldır İstanbul'da başlayıp Anadolu şehirlerimize yayılan, tam da seçenekte söylediği gibi. Sorun ne abi? Sorun tam da şu. Üçüncü dalga kahve akımı mekanları. Dikkat buyurun. Mekanları. Mekandan bahsediyor. Abi bizse kahvenin bizatihi kendisinden bahsediyoruz. Büyük bir yanıltmaca, büyük bir oyun oynamışlar bize. Ama düşmüyoruz. Tamam mı? Ama düşmüyoruz, düşmüyoruz, düşmemeliyiz. Cevap cart diye Adana deriz. Bak o kadar da güzel yere yerleştirilmiş ki. Aman dikkat. Yani ben yazdım diye demiyorum falan <laughs> dermiş. <laughs> Evet, arada o kadarcık da yapalım değil mi? Şimdi dünya tarafından tanınan tescilli marka bir içecektir. Aslında biz UNESCO tarafından koruma altına alınmış. UNESCO tarafından koruma altına alınmış. Tescilli yani. Türk kahvesi olarak bilinen bir değerli içeceğe sahibiz. Bizim olduğu belli. O zaman Bursa'ya da götürdüm. Kahvemiz Avusturya kaynaklarında bir şehir efsanesine dönüşen... Buyur abi. Hikayede Viyana kuşatması sonrasında Osmanlı askerlerinin çuvalları cephede unuttukları kahve çiçekleri sayesinde Avrupa'ya giriş yapıp al bunu da hiç çuvallarda unutup diyor. Unuttuğu için farkında değiller. O zaman bu iki seçenek de gitmiş oluyor. Cevabım çokça net Adana olmuş oluyor. Anlaştık mı? Bak çok güzel, gerçekten çok nokta atışı, tam ÖSYM kafası bir soru. Unutmayın. Geldik günün son sorusuna. Bu parçada alışlarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinden söz edilmemiştir? Ağacının gösterişsiz, çelimsiz. Yerken insanın ağzına bir serinlik vermesi. Biraz ekşi, mayoş, ilkbahar meyvesi. Şehirde yaşayan insanların unuttuğu bir meyve, unutulan. Ağaçlarının tepelerinin en umulmadık yerinde insanın karşısına çıkabilmesi. Yani ne diyelim? Umulmadık an. Bir anda buradan çıktım diyor. Peki alıç. Eski, çok eski bir meyvedir artık bizim için. Bak eski, çok eski bir meyvedir. Buna dair bir şey var mı? Yok. Şehirlerin hatırlamadığı bir güz meyvesi. Şehirler hatırlamıyor. Şehirde yaşayan insanların unuttuğu bir meyve değil mi? Şehirler hatırlamıyor. Hop bunu götürdüm. Denizli gitti. Peki. Tadını anımsamak bile zaman ister şimdi. Tamam. Biraz mayhoş olmalıydı. Mayhoşu bir yerde görmüştüm sanki. Hop burada görmüştüm. Tamam. Ama illaki bir serinlik verirdi. Serinlik aha burada. Bunu götürdüm. Ula kardeş bunu götüremedim hala. Bak dikkat et. Hocam dikkat et. Bak çok kıymetli. Dikkat et. Bunu buldum diye atlama hemen. Hemen böyle buna da buraya tik atma. Bekle. Hop bir silgiyi koy buraya.
Bir sakin, tamam mı? Aa, buldum geç. Bu yok. Devam edelim. Eti budu neydi ki? Minnacık bir meyvecik. Minnacık çelimsiz demek. Yaz pılını pırtısını toplayıp gitmiş, yaylalarda dağlarda son çoban kalmıştır. Tepelerin yamaçların umulmadık bir yerinde. Ula umulmadık bir yer, bunu da görmüştüm. Hop bu. Bunu da götürdük. Bak şimdi gösterişsiz çelimsiz. Al kardeşim, burada da zayıf ve mütevazi bir ağaç dedi. Şuradaki bu minnacık, bu üçleme birleştiği an gösterişsiz ve çelimsizi ortadan kaldırmış oldu. Hocam mayhoş dedi. Evet mayhoş dedi. Evet belki ekşi dedi. Ama ne demedi? Onun bir ilkbahar meyvesi olduğuna dair herhangi bir bulguyu bize söylemedi. İlkbahar meyvesi kısmı soru işareti. O yüzden cevabım Ceyhan sevgili dostlar. Anlaştık mı? Bakın çok kıymetli bir şey söyleyeceğim. Bu tip sorularda, yani yardımcı düşünce sorularında ÖSYM şu hareketi çok seviyor. Seçeneği iki parça halinde veriyor. A parçası, B parçası. A'yı verir, buldurur. B'yi sana fark ettirmeden oraya iliştirir. İşte hocam bu sınav dikkat sınavı, bu sınav bilgi sınavı değil. tyt eşittir bilgi değil, ayt bilgi. Bilgini orada konuşturacaksın. Burada olabildiğince dikkate dair bütün mekanizmaları açık hale getireceksin, getireceğiz. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Vaktinizi güzel değerlendirin. Yanlış kaynaklarla değerlendirmeyin. Vakit çok kıymetli. Hadi Allah'a emanet olun.
Paragrafı sevdiren hoca.